Eğer ürkütücü hikayeleri sevmiyorsan ama yine de merak ediyorsan dikkat et. Bu hikaye seni rahatsız edebilir. Bir gece geç saatlerde Ali eski terk edilmiş bir evin önünden geçiyordu. Mahalle efsaneleri çok uzun zaman önce burada işlenen bir cinayetten fısıldıyor. Meraka kapılan Ali içeri adım attı. Ev karanlık ve sessizdi. Odaları sadece ay ışığı aydınlatıyordu. Sanki zaman donmuş gibi. Her adımda ahşap zemin gıcırdıyordu. Aniden üst kattan hafif bir fısıltı duydu. Korkuyla yukarı çıktı. Bir kapıyı açınca karanlıkta bir silüet belirdi. Kalbi deli gibi atıyordu. Figür yaklaştı. Ali kaçmaya çalıştı ama kapı hızla kapandı. "Beni neden unuttun?" diye bağırdı silüet. Odada yankılanıyordu. O anda Ali anladı. Bu herkesin unuttuğu öldürülmüş gençti. Panikleyen Ali bir pencere bulup kaçtı. Dışarıda nefes nefese kalmışken o korkunç sözler hala yankılanıyordu. "Beni unutma." Efsaneler korkularımızla yüzleşmemizi ister. Ali o gece kaçtı ama unutulmuş gerçek onu her zaman takip edecekti. Hikaye burada bitmiyor. Gerçekler asla gizli kalmaz.